Hepinize merhaba sayın Aktüel takipçileri. Evinizin ekonomik çocuğu BİM'in her hafta yenilenen fırsat dolu aktüel ürünleriyle karşınızda. Videoya geçmeden hemen önce kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Minderli düşer kapak ayakkabılık dokuz yüz doksan beş T L, iki yıl garantili. İkili standlı sabunluk seti iki yüz yetmiş dokuz T L. Sızdırmaz saklama kabı otuz dört lira elli kuruş. Kapaklı desenli cam kupa doksan dokuz T L. Kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge paspas dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Diamond kahve yanı su bardağı elli beş T L. Bu arada unutmadan izlemiş olduğunuz ürünler arasından şehrinize veya semtinize gelmesini istediğiniz bir ürün olursa stoklar tükenmeden ve video bitmeden hemen önce yorumlara semtiniz ve şehrinizle birlikte belirtebilirsiniz. Karnıyarık tenceresi üç yüz kırk dokuz T L, yanmaz yapışmaz. Cam pipet seti otuz dokuz lira elli kuruş. Mutfak bıçağı seti üç yüz on dokuz T L. Tül perde yüz doksan beş T L. Güneşlik yüz altmış beş T L. Fon perde yüz yetmiş dokuz T L. Eşofman altı kadın yüz yetmiş dokuz T L. P V C masa örtüsü seksen beş T L. Penye yastık kılıfı altmış beş T L. Spor ayakkabı üç yüz yirmi dokuz T L. Kristal organizer otuz dokuz lira elli kuruş. Mop seti on iki litre haznesi bulunan bu ürün iki yüz doksan dokuz T L. Nakışlı avlu set altmış beş T L. Banyo paspası yetmiş dokuz T L. Yuvarlak banyo taburesi altmış dokuz T L. Kaydırmaz tabanlık kırk iki lira elli kuruş. Kot gömlek erkek üç yüz on dokuz T L. Kaşkorse pantolon kadın yüz yetmiş dokuz T L. Eşofman altı erkek yüz yetmiş dokuz T L. Tava iki yüz on dokuz T L. Sahan yüz yetmiş dokuz T L. Bu arada unutmadan izlemiş olduğunuz ürünler arasından şehrinize veya semtinize gelmesini istediğiniz bir ürün olursa stoklar tükenmeden ve video bitmeden hemen önce yorumlara semtiniz ve şehrinizle birlikte belirtebilirsiniz. Krep tava yüz altmış dokuz T L. Kek kalıbı üç yüz kırk dokuz T L. Tava koruma aparatı on dokuz lira elli kuruş. Cam dondurma tatlı kasesi yüz on dokuz T L. Cam gravürlü kase on dokuz lira elli kuruş. Cam saklama kabı on dört lira elli kuruş. Dekorlu meşrubat bardağı otuz dokuz lira elli kuruş. Diamond kısa meşrubat bardağı altmış dokuz T L. Ayda çay bardağı seksen dokuz T L. Vakumlu erzak kabı çeşitleri dört yüz mililitre on dokuz lira elli kuruş. Vakumlu erzak kabı çeşitleri bir nokta iki litre yirmi dokuz lira elli kuruş. Vakumlu erzak kabı çeşitleri iki litre otuz dokuz lira elli kuruş. Standlı baharatlık yüz doksan dokuz T L. Hobi masası seksen dokuz T L. Telefon tutucu dokuz lira elli kuruş. Kare kase yirmi dokuz T L. Yeşillik saklama kabı seksen dokuz T L. Fakirden geliyor iki yıl garantili lakiye dik süpürge bin yedi yüz yetmiş beş T L.
Toz torbasız elektrikli süpürge Atria üç bin yüz yetmiş beş T L. Barilla buharlı ütü bin yüz yetmiş beş T L. Gratiana filtre kahve makinesi dokuz yüz doksan beş T L. İkili Türk kahve makinesi dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Karla el mikseri yedi yüz seksen beş T L. Mini Blender set bin yüz elli T L. üç çekmeceli derin dondurucu beş bin dört yüz yetmiş beş T L. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir, gelecek hafta gelecek olan çeyizlik ürünlerini kaçırmak istemezseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.